Selam arkadaşlar. R programında listelerin üyelerinin isimlendirmeyi göreceğiz. Hemen yapalım. Evet. Şimdi e, hatırlarsanız aynı soru üzerinden, aynı örnek üzerinden gidiyoruz. Benim bir vektörüm vardı, bir data frame'im vardı, bir matrisim vardı. Bu üçü bir listede birleşiyordu. E, hatırlarsanız önceden bunların sadece burada isimleri yazmıyordu. Nasıldı? Şu şekildeydi. Buradan göstereyim size. Bu şekildeydi, değil mi? Vektörümü çalıştırıyordum ben. Oluştu bakın yanda. Nümerik. Sonra data frame'imi çalıştırdım. O da oluştu burada. Sonra matrisimi çalıştırdım. Liste dediğimde bakın çağırdığımda nasıl geliyordu? Bu şekilde geliyordu. Bir numaralı, iki numaralı, pardon şurada iki numaralı indeks olarak gösteriyordu. Üç numaralı nesneler. Şimdi ben bunu istiyorum ki e, isimleriyle gelsinler. Liste üyelerin isimleriyle gelsin. Ne yapacağım? Aynı vektör, aynı nesneleri çalıştıracağım. Vektörümü oluşturdum. Data frame'imi oluşturdum. Matrisimi oluşturdum. Tek yaptığım şey burada liste, vektör, virgül, data frame, virgül, matris yazmak yerine bunlara bir de isim vermek. Ben isimlerini değiştirmek istemedim. Kendi isimleri de gelsinler istedim. O yüzden ne kullanıyorum? Vektör eşittir vektör, data frame eşittir data frame, matris eşittir matris dedim. Ve çalıştırdığımda bakın çalıştırdım ve geldi. Artık bunların buralarda isimlerin olduğunu görüyoruz. Bakın bu vektör, şu vektörüm benim aşağıda açıklaması. Data frame, şunlar data frame'in değerleri. Bu da matrisim ve matrisimin değerleri olarak görmüş oluyoruz. Görüşürüz.